iki, bir. Merhabalar, Haluk Hoca ile Ponçik Matematik kanalına hoş geldiniz. Ee, gündüzleri dersim olmasına rağmen, yorgun olmama rağmen e, bir şekilde şu sıra hızlı bir şekilde video yükleyip, yani seri bir şekilde videolar yükleyip daha sonra bir düzene oturtmayı düşünüyorum. Yani belki haftada iki video, üç video. O yüzden çok ayrıntıya takılmadan mümkün olduğunca ilk konuları hızlı geçmeye çalışacağım. Umarım verimli olur. Sorularınız olursa yorum kısmına yazmaktan çekinmeyiniz. Tabii ki bu süreç geçtikten sonra diğer kanalım olan Pisagor Okulu'na da yine düzenli şekilde videolar gelmeye devam edecek. Bugün işlem önceliğinden bahsedeceğiz. Örnek sorular üstünde kısaca bahsetmek istedim. Bugün işlem önceliği ilk olarak. Şimdi burada ne var? Böyle bir işlemde hepsini alt alta toplayıp e, alt alta yazıp toplamak yerine birbirine yakın olan sayılar arasında işlem yapabiliriz. yedi yüz seksen dokuz eksi yedi yüz doksan sekiz. Ha, böyle bir çıkarma işlemi birazcık zor gelebilir. Fakat çıkarma ya da toplama, özellikle çıkarma işleminin temel mantığını düşünecek olursak A eksi B sayısı. Yapacağım işlem şu. Arada eksi işareti varsa hangisi büyük ona bakarım. Büyük olandan küçüğü çıkartırım. Daha sonra büyüğün işaretini sonuca yazarım. Hemen e, tabii ki bilmiyoruz bunu. Hemen sayısal bir örnek verelim. Mesela yedi eksi on beş. yedi eksi on beş burası artı yedidir. İşaretleri farklı iki sayıdan bahsediyorum. on beş daha büyük. on beşten yediyi çıkartıyorum. sekiz. Büyük sayının işareti ne? Eksi. Eksi sekiz. Bunu sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak aslında bu bana şunu söylüyor. sıfır. yedi basamak git. yedi adım git. bir, iki, üç, dört. Sayamadım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adım sağa doğru git. İşareti artı. Daha sonra eksi on beş. on beş adım sola doğru git. Ne oldu buradan? yedi adım geldim. Sonra bir de sekiz adım bu şekilde geleceğim. Sola doğru ulaşacağım yer sıfırın solunda, yani negatif bir sayı eksi sekizdir. Çok temel şeyler olmasına rağmen bahsetmeden geçmek istemedim. Şimdi o zaman ne yapıyorum burada? Kimler var? Birbirine yakın kimler var? yedi yüz seksen dokuz ile yedi yüz doksan sekiz. Birbirine yakın olan sayılar. Şimdi büyükten küçüğü çıkardım. yedi yüz doksan sekizden yedi yüz seksen dokuzu çıkartırsam dokuz kalır. Büyük olanın işareti ne? Eksi. Buradan eksi dokuz gelecek. Şu ikisine bakalım. dokuz yüz seksen yedi eksi dokuz yüz yetmiş sekiz. Büyük olandan küçüğü çıkardım. dokuz işareti nedir? Artı, artı dokuz. Eksi dokuz artı dokuz sıfırdır. Şimdi diğer soruya bakalım.
Olduğuna göre üçgen artı kare işareti ha, işlemi nedir? Burada tabii ki tek tek çıkarıp toplamak yerine daha basit bir yöntem bulabiliriz. Şimdi şöyle kenara yazıyorum. Kimler toplanacak? Eksi bir, eksi üç, eksi beş, nokta nokta nokta, eksi doksan dokuz. Aşağıda kimler var? iki artı dört artı altı artı yüz. Şimdi aslında bunu hızlı bir şekilde çözmektense burada önemli bir bilgi vermek istiyorum. Eğer yukarıda ve aşağıda eşit sayıda sayı varsa, eşit miktarda sayı varsa işim kolay. Önce bundan emin olmalıyım. Bundan nasıl emin olurum? En temel düzeyde. Şöyle düşünün. Burada sayılar var. Eksilisini bile yazmayacağım. bir, üç, beş, nokta nokta doksan dokuz. Bir tarafta da iki, dört, altı, nokta nokta yüz. Şimdi bu sayıların her birine, mesela bu sayıların her birine B, diyelim ki burada A tane sayı var. A tane sayı olsun. Bu sayıların her birini beş ile çarpsam buradaki sayı adedi değişmez. Yine A tane kalır. Her birinin karesini alsam değişmez. Her birini ona bölsem sayı adedi, sayı değerleri değişir. Ama burada yazılan sayı adedi değişmez. Şimdi neden bunu söylüyorum? Çok temel bir bilgi, hepimizin bildiği aslında. Çok temel bir bilgiyi dile getireceğim. Elimde bir miktar sayı var. bir, iki, üç. Birden başlayıp birer birer artıyorsa sondaki sayı bana burada kaç tane sayı olduğunu söyler. Birden başlamış, birer birer artmış, sonda on beş var. Burada on beş tane sayı var. Bu çok temel bir bilgidir. Öyleyse buna benzetebilirim. Şimdi başlıyorum. Her birine bir ekleyeceğim. Ne oldu? iki, dört, altı, nokta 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 yüz. Aslında şimdi burası ile burasının e, aynı miktarda burada ve burada, burada ve burada aynı miktarda sayı olduğundan emin oldum şu an. Ama kaç tane olduğunu da bilsem güzel olur. Şimdi bütün bu sayıları, şu satırdaki bütün sayıları ikiye bölüyorum. bir, iki, üç, nokta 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 elli. Demek ki bu satırda elli tane sayı var. Öyleyse bu satırda elli tane var. Öyleyse bu satırda elli tane sayı var. Yani burada da elli tane sayı var. Güzel. Şimdi yapacağım işlem şu olacak. Bu arkadaşları eşleştiriyorum. Eşleştirip topluyorum. iki eksi bir, bir. dört eksi üç, bir. altı eksi beş, bir. Tabii ki artı bir. Aralarında artı işareti vardır. Hepsi pozitif olacak. yüz eksi doksan dokuz artı bir. Kaç tane bir toplanıyor? elli tane bir toplanıyor. Şimdi burada öğrencilerin kafası karışan bir nokta var. Yine de bahsedeceğim. Şöyle düşün. üç tane üç tane beşin toplamını nasıl ifade ederiz? üç tane beşin toplamını. beş artı beş artı beş. Burası üç çarpı beştir. Güzel. beş tane onun toplamını on artı on artı on artı on artı on. Bu ifade beş çarpı ondur. Eşittir beş çarpı on ya da nokta fark etmez. Şimdi A tane onun toplamı on, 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 nokta nokta on. A tane onun toplamı A tane on çarpı A ya da on A da diyebilirim. A tane B'nin toplamı A çarpı B. Bu mantık oturduysa eğer elli tane birin toplamı elli çarpı birden elli diyebilirim. Sonucumuz elliymiş. Umarım e, net bir şekilde anlatabilmişimdir. Şimdi aşağıda on bir bölmeden oluşan düzeneğin, siz de okuyun. Ben de yeni okuyorum şu an. Aşağıda on bir bölmeden oluşan düzeneğin alt satırında en soldaki bölmeye ve üst satırında en sağdaki bölmeye birer tam sayı yazılacak. Ardından alt satırda soldan sağa doğru bir önceki bölmede bulunan sayıya iki eklenerek, şuradan iki eklenerek devam edeceğim. Üst satırda da üç çıkarılacak, üç çıkararak devam edeceğim. Tüm bölmeleri dolduracağım. Alt alta bulunan boyalı bölmelerdeki sayıların toplamı kaçtır? Eksi altıya iki ekledim. Eksi dört, iki ekle, eksi iki, iki ekle, sıfır, iki ekle, iki. on birden üç çıkar, sekiz, üç çıkar, beş, üç çıkar, iki, üç çıkar. Eksi bir, üç çıkar, eksi dört. Bunların hepsinin toplamı eksi beştir. Burası iki daha, eksi üç, sıfır eklersem yine sıfırdır. Bir sonraki soru. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Birazcık büyütelim bunu. Şimdi burada ne var? Burada parantezin önüne bir işaret gelmiş. Eksi, eksi yedi. Mesela şöyle bir şey olsaydı artı, eksi yedi. İlk videoda bahsetmiştim bundan. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bu ifade artı yedi olarak parantezden çıkacak. İşin özü bu. Şimdi bakalım. Burası artı yedi. Artı var eksi on birin önünde, eksi on bir. Diğer tarafta eksi üç artı dört, soru bitmiştir. Şuradan bir kalır. Artı yedi eksi on bir daha eksi dört kalır. Eksi dört bir daha eksi üçtür. Lütfen videoları durdurarak önce siz çözmeye çalışın. Eğer bu temel konularda eksiniz olduğunu düşünüyorsanız. Eksi üç, eksi eksi üç artı eksi üç. Burası artı üç yaptı. Burası eksi üç yaptı. En başta da eksi üç var. Şunlar birbirini götürdü. Geriye eksi üç kaldı.
A eksi iki B eksi üç. Hemen bakalım. Önce şurayı kendi içinde bir toparlayalım. Burası artı A'dır. Burada eksi B. A eksi B var elimde. Bu ne demek olur? Eksi iki eksi B. B nedir? Eksi üç. Burası ne yaptı? Artı üç. Eksi iki artı üç daha bir. Şimdi bu soruya bakalım. Aşağıda gösterilen dairelerden bu işaretler konulacak. Bu işlem sembollerinden biri yerleştirildiğinde işlemlerin sonuçları A, B, C sayıları olmakta. Dairelerin içinde yukarıdan aşağı doğru sırasıyla işlem hangileri yerleştirilirse A küçük, B küçük, C olur. Bunu durup deneyeceğiz. Birinciyi yerleştirirsem eğer, mesela birinci ne diyor bana? İlk işleme çarpı koy. dört çarpı eksi dört, eksi on altı. A eksi on altı olur. İkinci işleme artı koy. dört artı eksi dört yani eksi sekiz olur. Üçüncü işleme bölü koy. dört bölü dört bir olur. bir sağladı. A küçük, B küçük, C. Şimdi artı eksi çarpı koyarsam, artı koyarsam sıfır olur. Şuraya artı koyduğum takdirde sıfır olur. Eksi koyarsam buraya eksi dört eksi eksi dört yani artı dört yapar. Eksi dört artı dört sıfır olur. Gitti demek iki değilmiş. Bölü eksi artı koyarsam bakalım. Bölü koyarsam dört bölü eksi dört eksi bir. Eksi dört bölü eksi dört, pardon eksi var burada. Eksi dört eksi eksi dört yani artı dört yaptı. Yani sıfır yaptı. İyi gidiyor. Buraya da artı koyarsam dört artı dört sekiz. Demek ki bir ve üç sağladı. Ha, kolay değil, sadece uğraştırıcı bir soru. Şimdi işlem önceliğinde bahsedebiliriz sanırım. Bildiğimiz işlemler nelerdir? Ee, çarpma, toplama, çıkarma, bölme. Böyle de gösterilir ya da diğer türlü. İşlem önceliğinde parantezler önemli yer tutar. Önce parantez içi halledilir. Şunu karışmasın, şöyle yazalım. Önce parantez içi halledilir. Parantezin başında parantezle çarpım durumunda olan bir sayı varsa işlem önceliği bölme ve çarpmadadır. Sadece çarpma değil, bölüm durumunda da olabilir. iki bölü mesela iki bölü parantez içinde üç artı beş mesela. Ya da biraz daha uzun bir şey yapalım. Gerçi birazdan örneklerde görünecek. İlk olarak parantez içi işlem alınır. Daha sonra sırasıyla öncelik çarpma ve bölmede, daha sonra toplama ve çıkarma. Yani beş artı iki çarpı üç eksi yedi gibi bir ifade önce çarpma işlemini yaparım. Daha sonra toplama ve çıkarma işlemlerini. Toplama ve çıkarma işlemlerinin sıralamasında bir önem yoktur. Tabi burada arada çok çelişkili şeyler çıkabilir ama onlar birazcık medyatik tartışmalar.
Şimdi ne var burada? Eksi dört ile eksi üçü çarp. Eksi ile eksinin çarpımı artı on iki. Artı eksi iki ile yediyi çarp. Eksi on dört. Başında eksi vardı. Demek ki burada eksi on dört yazacağım. Başında artı vardı pardon. Şurada artı eksi iki ile yediyi çarptım. Eksi on dört. Başında artı var. Yine de eksi olacak. Eksi bir ile altıyı çarp. Eksi altı. Başında eksi var. Artı altı oldu. Artı altı. Şimdi on iki ile altıyı topla on sekiz. on dört çıkar. dört. Bitti. Devam ediyorum. Burada çarpma işlemi var. Önce buna bakacağım. Artı altı, eksi üç çarpı eksi iki artı altı. Başında eksi var. Eksi altı. dört eksi altı eşittir eksi iki. Burada ne var? Eksi on. Başında eksi var. Artı on yaptı burası. Şurası artı on yaptı. Eksi yedi ile üçü çarp eksi yirmi bir. Eksi yirmi bir artı on ne oldu? Eksi on bir. Güzel. Bazen işlem hatası yapabilirim. Çok önemli değil. Nasıl çalıştığını gördükten sonra her şey yolunda. Burası on iki. Eksi eksi on iki artı on iki yaptı. altı çarpı eksi üç eksi on sekiz yaptı. Eksi on sekiz ile düzgün yaz. Eksi on sekiz artı on iki daha. Ee, büyük olandan küçük olanı çıkar. altı büyük olan işaretini koy. Eksi altı. Demek ki neymiş sıralama? En küçük eksi altı. Sayı doğrusunda en solda. Yani C küçük. Demek ki bu. C küçük. Hayır. Eksi on bir var. Pardon pardon. Burada eksi on birimiz var. Eksi on bir. En küçüğü bu. Hangisi o da? B küçük. Sonra C'den, sonra A'dan. B küçük, C küçük, A. Evet. Neymiş? Arda'nın telefon uygulaması üzerindeki gün boyunca banka hesabına ait havale raporu gösterilmiştir. Eksiyle gösterilen tutarlar hesaptan gönderilen havaleleri, havaleleri, artı ile gösterilen hesaba gelen havaleleri. Güzel. Havale adedi bölmesinde bulunan içi boyalı daireler o tutara ait yapılan havaleleri göndermektedir. Güzel. Tamam. Gayet anladık gibi. Yani mesela şurada dört tane havale yapılmış, e, göndermiş, para kaybetmiş. Burada mesela bilmem kaç tane. Gün başında Arda'nın hesabında yüz lira var. Arda'nın hesabında yüz lira var. Havaleler sonucunda kaç T L kalır? dört tane göndermiş. Yani eksi elli çarpı dört. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane göndermiş. Eksi yirmi çarpı yedi. Burası düzgün olmamış. Çarpı dörttür burası. Burası çarpı yedidir. Sonra iki, otuz lira gelmiş iki defa. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Bu kurtarmış galiba. yetmiş. yetmiş lira beş defa yatmış.
Nedir? Bu işlemi yapacağım. yüz eksi burası iki yüz eksi yüz kırk artı altmış artı üç yüz elli. Ne yaparım? Her türlü. Şurası eksi yüzdür mesela. Şurası eksi seksendir mesela. Şurası eksi yüz seksen artı üç yüz elli ne yaptı? Galiba yüz yetmiş yapar. Evet. Bakayım, muhtemelen doğru. Devam ediyorum. Ha. Eksi yirmi dört ile eksi on iki. Fakat bunları çarpmak yerine eksi yirmi dört ile altıyı sadeleştirebilirim. Yani eksi yirmi dördü altıya böl. Biri eksi işaretli, biri artı işaretli. Burası eksi dört yaptı. Eksi on iki bölü eksi üç, eksi bölü eksi artı artı dörttür. Eksi dört çarpı artı dört, çünkü bunlar çarpım durumundalar. Bunu unutmuyorum. Eksi dört ile artı dördü çarp, eksi on altı. Devam ediyorum. Şimdi burada şu başında eksiyi hemen içeri davet edebilirim. Etmeyebilirim. Eksi on beşi eksi beşe böleyim. Ne oldu? Eksi bölü eksi artı üç. Ne kaldı burada? Eksi eksi iki çarpı üç kaldı. Yani eksi ile eksinin çarpımı artı iki çarpı üçten altıdır bunun cevabı. Şimdi ben çok kolay işlem hatası yapabilirim. Hiç bana aldanmayın. O yüzden siz kendiniz çözmeye çalışın. on eş bölmeye ayrılmış yirmi santimlik cetvel üzerinde A, B, C ve D noktaları işaretleniyor. Hocam ben nasıl çözeyim? Senden duyacağım ki çözeceğim değil arkadaşlar. Soruyu çözmeden önce bilgiye bakmanız lazım. Bilgi eksiğiniz varsa soruya başlamayın. Önce bilgi eksiğini giderin, sonra soruya bakın. Aksi halde yorucu bir süreç olur sizin için. on eş. Buradaki bilgi ne? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme ile ilgili, işaretlerle ilgili, önceliklerle ilgili her bir örnekte ufak ufak bilgi verdim ki zaten ilk videoda bir kısmından bahsetmiştim bunları. Bahsettim diye hatırlıyorum. on eş bölmeye ayrılmış yirmi santimlik cetvel üzerinde A, B, C, D noktaları işaretleniyor. Güzel. on eş bölmeye ayrılmış yirmi santim. Demek ki her biri iki santim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Güzel. Evet, işleminin sonucu kaçtır? Yazalım. C kim? on iki eksi A. on iki eksi dört çarpı A artı B. dört artı on. on dört. Doğrudan işte şey yapayım. Doğrudan. Şimdi ne var burada? C. C on iki eksi A dört. on iki eksi dört sekiz. Çarpı.
A artı B diyor. A dört, B on topla on dört çarpı C eksi D. on iki eksi on sekiz. on iki eksi on sekiz birbirinden çıkar. altı büyük olan eksi on sekiz. Arada eksi var çünkü. on iki eksi on sekiz. Burası eksi altı yapar. Eksi altıdır. Bölü burada kim var? A var. dört. B eksi C var. ondan on ikiyi çıkar. on eksi on iki eksi ikidir. Eksi iki. Eksi altı ile eksi ikiyi bölüyorum. Eksi bölü eksi artı artı üç gelir. dört ile sekizi sadeleştirdim. Yani sekizi dörde böldüm. ikidir bu. Şimdi çarpalım. iki çarpı on dört yirmi sekiz. yirmi sekiz çarpı üç nedir? yirmi dört, seksen dört mü? yirmi dört, üç kere altı, evet seksen dört. Umarım ki doğru olsun. Bakalım. Ha, son üç beş soru yapabilirim. Evet. Parantezin en içinden başlayacağım. Yani burada. üç artı eksi iki. Yani üç eksi iki. Yani bir. üç çarpı bir. üç. Eksi üç bölü üç. Eksi bir. Eksi üç bölü eksi bir. Artı üç. Ne yapıyorum? Şimdi şuraya bakıyorum. Burada parantezleri anlamaya çalışıyorum. Önce şu kısmı halletsem iyi olur gibi. Eksi sekiz, burada dikkatli düşmemek gerek. Eksi sekiz bölü eksi iki, eksi bölü eksi artı dört yaptı. dört kere iki sekiz yaptı. Bakınız bu ikisinden çıkan sonuç artı dört. Artık buradaki eksiyi unutuyorum. Şunu unutuyorum. Buradan artı dört kaldı. dört kere iki sekiz burada, altı burada. İçeride ne var? on dört, dört daha on sekiz var. Parantez içinde on sekiz, eksi yirmi dört var burada. Artık şu parantezin dışına çıkabilirim. Eksi yirmi dört var. Buradan eksi altı gelir. otuz bölü eksi altı. Bak otuz bölü burası. Burası eksi altı idi. otuz bölü eksi altı artı ile eksinin bölümü. Şöyle yazalım. on iki artı otuz bölü eksi altı. Böldüm. Eksi beş. on iki eksi beş eşittir yedi. Galiba doğru. Evet. Şurada bu işleme bakıyorum. Eksiyi içeri dağıt. Niye parantezden kurtar? Hepsi yan yana olsun. Eksi a artı iki b eksi a artı b. Ne var burada? Eksi iki a. Ha. Şimdi Eksi a eksi a da eksi iki a. iki b, b daha artı üç b. Parantezin başında ne var? Eksi var. Eksi iki a. Eksiyi dağıt içeri. Eksi iki a artı iki a eksi üç b. Eksi iki a artı iki a gitti. Eksi üç b kaldı. Cevabım burada. Şu arkadaş kime eşit? Sırayla ele alacağım. üç x bölü eksi x. üç x'i x'e bölüyorum. üç. Bunun işareti artı, bunun işareti eksi. Eksi üç. Şurası gitti. Buradan eksi üç geldi. X eksi x. Şurası sıfır kaldı. X bölü x. Şurası bir kaldı. Şimdi elimde kimler var? bir, sıfır, eksi sıfır bir anlamı yok zaten. Bir etkisi yok. Eksi üç. Şurada görme bir eksi üç, eksi iki. Eksi iki. Son sorum bu. Evet. A B futbol takımlarının karşılaşacağı bir karşılaşma öncesi güvenlik kuvvetleri tedbir amacıyla A taraftarlarının tribününde bulunan iki artı B sıranın her birine üç adet görevli koltuğu. iki A artı B tane sıra var. Her bir sıraya üç görevli koltuğu. Yani iki artı B çarpı üç. Burada B taraftarlarının tribünlerinde bulunan A eksi B sıranın her birinde iki adet görevli. A eksi B tane iki görevli varmış. A eksi B çarpı iki. Sonra bu koltuk sayısının fazla olduğunu düşünen ekip bu koltuklardan beş A eksi B tanesini iptal etmişler. Yani çıkaracaklar. Şimdi önce şunu bir toparlayalım. Sonra beş A eksi B'yi çıkartırız. üçü dağıt içeri. altı A artı üç B artı bunu dağıt. Artı diyorum çünkü bu ikisini topluyorum. Toplam güvenlikçi e, ne? Toplam kim? Görevli sayısını bulacağım. iki A eksi iki B ne oldu? altı A artı iki A da sekiz A. üç B eksi iki B artı B kaldı. beş A eksi B'yi çıkartacağım. Eksi beş A eksi B. Dağıt içeri. sekiz A artı B eksi beş A artı B. sekiz A'dan beş A çıktı. üç A B ile B'yi topladım. iki B.
Bakayım var mıymış? üç A artı iki B varmış. Güzel. Bu temel bir konuydu. Ee, yani umarım faydalanırsınız. Çünkü bunun videosunu yapıp yapmamakta tereddüt ettim ama artık bundan sonra biraz daha e, zorlayıcı konular, emin olun daha keyifli konular olacak. Bilgi, daha sonra örnek. Önce bilgi, daha sonra örnek. Bu şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.